Hazneli savağımız. Tabi Avrupa'da gören çok oldu. Bizden de talep ettiler. Abi bunu yapar mısın, yapar mısın? Yaptık.
Evet, güzel bir.
Tabi hani içinde baktığın zaman pek bir şey yok gibi de bunun tekniğini anlattım. Hatta birçok kişi bana dedi ki abi içini gösterir misin, içini gösterir misin? Göstereyim. Şuradaki açılar o kadar hassas yapmanız gerekiyor ki şu açıları. Biz bundan 20 tane falan yaptık çöpe. Tutturana kadar.
Evet.
Şöyle bir denge var. Yani bir çizgi var, kırmızı çizgi. Şu açılar tutmadığı zaman ya burada birikme yapıyor, malzeme aşağıya inmiyor. Ya bu açıları tutturmadığın zaman aşağıya mal çok hızlı dökülüyor. Buraya atıyorsun, bakıyorsun 2 dakikada atmış, yani tam yıkama yapmadan atıyor yani.
Yani bükümde o açıyı tutturmak lazım.
Şu açı evet, yani biz de tabii numunesi yoktu, hani biz deneme yanılma yöntemiyle bu açıları yakaladık.
Evet.
Hani yok abi ben kendim yapacağım diyene de ölçülerini verebiliriz. Sıkıntı yok yani, yapabilir.
Anlıyorum.
Ama şu olay buradaki bu yani.
Yapamayacağını bildiği için veriyor ölçüleri.
Su buradan giriş yapıyor. Bunu istediğiniz kadar suya daldırabiliyorsunuz.
Yapamayacağını bildiği için ölçü veriyor.
Yok yapar, yapmaz değil. İstediğiniz gibi ölçü, yani bunu suya koyduğunuz zaman şu eğimde, yani %10 eğimde elenmiş. Şu elekten geçirdiniz.
Ya amaç şu aslında. Bir boya kovası ölçü bizde genelde altıncılarda bir boya kovası ya. Bir boya kovasını içerisine koyuyoruz. Kendi kendine yavaş yavaş geçerken siz orada başında beklemiyorsunuz. Tekrar ikinci kovayı hazırlıyorsunuz. Zamandan kazanç.
Benim gibi tembeller, yani ben tembel bir adam.
Tembel.
Ha. <coughs> Bir iki kovayı eliyorum. Mangala gittim ya, döktüm. Orada mangal yiyorum, nargilemi içiyorum, doğada oturuyorum. Bu kendi işini kendi yapıyor. Başında durup da soğuk suyun içinde ya da çizmeye çekip oturup sürekli hani böyle kürekle besleme olayından kurtulmuş oluyorsun.
Evet.
Döküyorum. O arada başka işimle ilgileniyorum.
Güzel de bir ürün.
Taş arıyorum, çiçek kovalıyorum, böceğe bakıyorum falan. Bu biraz tembel işi yani. Ha bundan da böyle çok performans beklemeyin.
Tembel işi.
Yani günde ben bundan 500 kilo, 600 kilo geçireceğim, öyle bir olay yok.
Yok hayır değil mi?
Bunda en fazla 200-300 kilo bir işlem yapabilirsiniz.
Öyle bir
Tamamen hobiciler için de
Tabii tabii.
Yani hani bunu alan genelde emekli abiler var.
ideal bir ürün. Aynen.
Alıyor.
Hafta sonu değerlendirme için.
Evet.
Aynen böyle bir ortam bulmuş. Atıyor oraya. 2-3 eliyor içine atıyor, gidiyor başka işine bakıyor falan. Çocuğuyla top oynuyor falan. Aa, bitmiş haznenin içinde bir şey kalmamış. Döküyor, tekrar dolduruyor, gidiyor falan. Bu biraz onun için tasarlanmış bir şey.
Evet, aslında güzel de bir ürün.
Tembel işi.
Çok güzel, çok.
Güzel.
Çok güzel bir ürün yani.
Benim hoşuma gitti.
Evet.
Evet.
Onu yakmak için değerli o. Kullanılıyor. Doğadasın. Ben fanı
Yok. İsmet Bey biri vardı da. Ben bir getireyim küreği.
Acaba ne orada bir taşları kaldırsak şeyin ortasına çıkarırlar değil mi? Serkan gelemez, tilki gelemez. Bir parça ekme. Bir parça ekme burada.
Fenomenimiz zaten İsmet abi.
Abi karton aldın mı?
Kendi elleriyle hiç salak kullanmadan sana bir günde şurama çıkartır. Sadece pan eder. Panını ben de
Önce pan yapmayı öğreneceğiz.
Şimdi kenarı kana atacağız.
Yani.
Artık buradakiler.
Evet, daha nereye çıkacağız?
Aleykümselam. Hoş geldin.
Ben Denizden Şenol Akkuş. İbrahim kardeşimizin düzenlemiş olduğu toplantıya katıldım. Sağ olsun, Allah razı olsun. Onun sayesinde tüm arkadaşlar hep beraber burada bir değişik bir havamız oldu. Herkese
Bol
bol şanslar.
Geldiği monte etme şeyin içerisinde.
Azıcık yapıyorsun.
Evet. Ondan yalan
Şey diyorum.
Bana değil. Malzemeden yapmışım maşallah kardeşim. İmkanı
Orada bir tane şey
Ama ondan sonra gittim o çubukları aldım. Her biri 5 lira. 4 tane aldım. Bir tanesini de şey yanlışlıkla benimkini
Doğayı da temizliyoruz İstanbul'da.
Vay vay vay.
Yusuf var artık. Neydi o? Süleyman.
Onu arıyorlar.
Dağında var.
Bir dağında var.
Spil Dağı değil mi? Spil Dağı.
Uçak geçemiyor zaten üstünden.
İşte burada tarih. Yani öyle 100 yıllık, 1000 yıllık tarih yok.
Daha eski.
Bilmiyorum.
Abi orada yakmasınlar ya.
Akşam burada kalanlar odun arayacak herhalde.
Abi odun var şurada bir sürü. Abi onu
Ben az sonra bulurum.
Çıkar çıkar. Onu onlara Buradaki daha tatlıdır.
Ben sana söylemedim mi? Et yemiyorum ben.
Buradakinin lezzeti hiçbir şey mi?
Et yemiyor musun? Hiçbir şekilde et yemiyor. O zaman biraz beklesin seni, ben sana
Ya sen git bu sefer, ben gidersen kalmışsın.
Cezaevindeki adam cezaevine girecek olan kimdir diye sorsaydın.
Afiyet olsun agalar.
Abi bak bizi böyle yakalama ya.
<laughs> Yakaladım ki.
Konu farklıydı. Tekrar gir.
Vallahi meşhur edeceğim sizi.
Abi konu farklı.
Abi 10 numara. Valla. Gibi olacak abi bizde.
1 lira.
1 lira büyük.
Abi ben çok küçük tutuyorum
Kaç gram
Abi bizim nabitler o kadar böyle ne bileyim.
O şimdi usul usul şeyi bekliyor. Orada yemek yapıldığını biliyor. Usul usul onu bekliyor.
Doğayı ve hayvanları sevelim.
Evet.
Onların da sevgiye ihtiyacı var.
Abi hepsinden birer tane alır mı? Paramız etmez. Önce yeni puan.
Türkiye şartlarında zaten çok aşırı ben böyle 1 lira nabit görmedim. Şahsıma söylüyorum bunu. Siz görmüşsünüzdür belki ustalar olarak ama ben şahsıma göre görmedim. En fazla gördüğüm benim.
Allah onu da verdi ya.
Senin o Taşı olayı muhabbetin aynısını Nur abi de yapıyor.
Şükrediyorum.
Granit taşının olduğu yerde gerçekten altın var. Yoğunluk olduğu. Yani ben takip ediyorum zevkle. Yani Hüseyin Usta'mı da takip
İyisin değil mi?
İyiyim, düzeldim biraz.
ediyorum. Rauf abi de takip ediyorum. Gayet de güzel yani zevk alıyorum. Diğer ustaları da, diğer yayıncı arkadaşları da takip ediyorum. Benim bir şeyim yok. Ben bilgiye aç bir insanım. Yani öyle benim işim kırıntı İbrahim'cim yapma ya.
İster gibi. Senin araban nerede? Hangisi?
Yemek yiyoruz yani en azından ya.
Tamam, tamam. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Şey mi aldın? Değiştirdin mi arabayı?
İyi akşamlar.
Beni aç bıraktılar.
Yürü lan.
Ha, beni aç bıraktılar bak.
Ben de onu diyordum bak dayın ne yiyecek diyor.
Abi burada değişik Hüseyin Bey'in
Domatesini ayarlayın.
O ben de onu ben
Onu ben yerim. Çekiyor. Çekiyorlar arkadaşlar.
Bak.
Bak.
Bakın bakın İbrahim Bey.
Oo tuzladık.
Altınlar beyaza döndü.
Oo, beyaz altın. Beyaz altın.
Ye.
Şimdi sen onu yersin.
Bizde yok mu beyaz altın değil mi?
<laughs> Aynen abi.
Evet, afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun abi. Şifa olsun.
Böyle.
Afiyet olsun beyler.
Afiyet olsun abim benim.
Abi bizi karşılıklı mı çekiyoruz?
Ama Hüseyin abiye ne yapacağız? Ne yedireceğiz ya Hüseyin abi?
Birbirimizi çekelim. <laughs> Hüseyin abim benim. Cansın.
Teşekkür ederim abim. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, jandarma ekipleri de geldi. Daha önceden aldığımız izne binaen burada olduğumuzu biliyorlardı. Çayımızı içmeye geldiler. Hep beraber ateş başındayız. Asker kardeşlerimiz. Çayımızı içeceğiz, sohbetimizi edeceğiz. Sonra herkes yatağına. Yarın devam edeceğiz.
Dedim ateşlerden dedim, ecüş bücüş bir şeyler uçuşuyormuş dedim. Herkes anlatıyor. Bunu da 8 kişi doğruluyor. Köyde. Amına koyayım. Paramparça ettim. Paramparça. Traktörle. Ne bir tane cin geldi. Ne bir tane cinci geldi. Ne cinin pici geldi. Ne anası ne babası. Kimse yok Allah. Ne oldu dedim. 8 kişi birden mor. Abi çek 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 çek. Ya esas ajanı görüyorsunuz değil mi? Esas ajanı görüyorsunuz değil mi?
Ben şimdi Ferhat'a bu verileri vermez miyim?
Ver abi ver ver ver. Ben Ferhat cin diyorum, sen Ferhat diyorsun ya.
Ferhat'a diyeceğim. Sana cin, sana cin dedi diyeceğim.
Ya de. O zaten cin gibi adam.
Abi üç harfli biziz.